Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak'ın Riyasetinde Beytlehem'de Kutsal Doğuş Yortusu gerçekleşti.
Jülyen takvimine göre Kutsal Doğuş Yortusu kutlamaları on sekiz Ocak'ta başladı. Bu vesileyle Yeruşalim Ermeni Patriği Kadasetli birinci Nurhan ve Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli Patrik ikinci Sahak, Surp Hagopyans Manastırı girişinde hazırlanan araç konvoyuyla Beytlehem'e doğru yola çıktılar. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak'ın riyasetinde Beytlehem'de Kutsal Doğuş Yortusu gerçekleşti. Yeruşalim ve İstanbul Patriklerinin önderliğindeki dini geçit, Hraşapar töreninin yapıldığı Kutsal Doğuş Kilisesi'ne indiler. Yeruşalim ve İstanbul Patriklerinin riyasetiyle düzenlenen ayinlerde Kutsal Doğuş'u müjdeleyen kutsal kitap bölümleri okundu. Kutsal kitap okumalarının ardından Kadasetli Patrik ikinci Sahak riyasetinde Cırakaluç ayini başladı.
Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։
Եւ եւս խաղաղութեան ձեր աղաչեսցուք ընկալ կեցո եւ ողորմեա։
Patrik Hazretlerine Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve Peder Şirvan Mürzyan eşlik ettiler. Ayinde ilahileri Türkiye Ermenileri Patrikliği Armaş Korosu üyeleri Diyakos Edwin Galipyan yönetiminde çok sesli olarak seslendirdiler. Patrik ikinci Sahak Rabbin duasından önce Kutsal Doğuş müjdesini verdi ve vaaz verdi. Ayin sonunda Başepiskopos Sevan Garibyan'ın yönetiminde Arife duaları okundu. Büyük müjde İsa'nın doğduğu kutsal yerden bir kez daha ilan edilmiş oldu. Mesih doğdu ve belirdi. Gece yarısı Yeruşalim Ermeni Patriği Kadasetli birinci Nurhan ve İstanbul Ermeni Patriği Kadasetli ikinci Sahak, Rab İsa Mesih'in doğduğu kutsal mağaraya indiler ve hep birlikte çobanların meleklerle birlikte söylediği Parki Partsuns ilahisini söylediler. Daha sonra Yeruşalim Ermeni Patriği Kadasetli birinci Nurhan, Rab İsa Mesih'in doğduğu yerden kutsal doğuş mesajını okudu. Mesajında sevgi ve barışın önemini dile getirdi ve Rab İsa Mesih'in barış prensi olduğunu vurguladı. Kutsal mağarada düzenlenen ayine Filistin Başbakanı Muhammed İştiye ve Beytlehem Belediye Başkanı Hanna Hananya'da katıldılar. Kutsal Doğuş Kilisesi'nde Yeruşalim Patrikliği ayinlerinden sorumlu müdür Başepiskopos Sevan Garibyan başkanlığında gerçekleşen ayini Rahip Hovagim Seropyan sundu. Rahip Hovagim, Kutsal Doğuş, kahinlerin ziyareti ve Bebek İsa'ya getirilen hediyeler hakkında vaaz verdi. Ayinin sonunda Rab İsa Mesih'in vaftizinin bir temsili olarak su takdis edildi.